Merhaba dostlarım. Seçim ekranında orman alacaktım ben. Bu arkadaş dedi ki ben Zhuxin'le ormana gidebilirim. Oynarsa ayakta alkışlayacağım kendisini. E tamam, güvenmiyorsun ama neden main kahramanını aldın abi? Çünkü karşımda Selena var, görüyorsunuz. Kaçamazsın Angela. Nereye gidiyorsun? Peki ya sen? Sen kaçarsın ama. Buraya kadar gelecek cesaretin var mı Selena diyecektim. Varmış lan adam. Cesaretli çıktı. Re. <laughs> Çıksak acaba diyeceğim. Mia gerçekten çok can yakıyor. Ben de onun canını yakarım bu şekilde derken Angela kaçıyor. Burada kim varmış lan? Aa. Oğlum Selena buradaymış. <laughs> Base atalım. Aa geldi. Geldi yine başımın belası. Gel bakayım. Hurray. <laughs> Bum. O şekilde dur. Bum. Evet, görüyoruz. Türkiye 77, Zhuxin 5.5 almış. Güzel.